Genshinciler, alt tab'dan bir gelin bakayım, size çok güzel bir şey göstereceğim. İnternette şöyle bir yorum gördüm arkadaşlar benim videolarda 750 tane. İşte Xilonen yoksa Mavuika işte vurmuyor. İşte Citlali yoksa Mavuika vurmuyor. Şu vurmuyor, bu vurmuyor, şöyle böyle diye. Tabii ki şöyle bir şey, her karakterin support'la oynarsanız tabii ki daha güçlüdür. Yani mesela gidip Arlecchino'yu
烈日よ。
ne bileyim Yelan'la oynarsanız, Kazuha ile oynarsanız daha güçlüdür. Neuvillette'i Furina ile oynarsanız daha güçlüdür. Yani buna tabii ki bir şey diyemeyiz. Bu her karakter için geçerli bir şey. Her karakterin en iyi olduğu bir support vardır. Ama insanların şöyle bir yanlışı oluyor. Ben buna çok kızıyorum arkadaşlar. Ben buna biraz kızıyorum yani. İşte mesela Mavuika'yı kıyaslarken hani Arlecchino Mavuika'yı kıyaslıyor böyle. Gidiyor kötü bir takım seçiyor. Kötü bir takım seçiyor. Ondan sonra gidiyor işte Arlecchino'yu hesaplarken işte iyi takımla seçiyor. Bence bu yanlış bir düşünce arkadaşlar. Yani şu anki bence şu an kullandığım takım hani tırnak içinde free to play diyebileceğimiz bir takımdır. Tabii ki benim Mavuika'm sizin Mavuika'nıza göre biraz güçlü olabilir. Elinde işte Wolf Gravestone var. Sizde belki Wolf Gravestone yoktur. Siz belki şeyle oynuyorsunuzdur, ne bileyim Mallet Flower'la oynuyorsunuzdur veya belki işte ne bileyim Rain Slasher'la oynuyorsunuzdur. Bu arada Rain Slasher bayağı güzel oluyor, haberiniz olsun. Eğer ki Vaporize takımlarında falan oynuyorsanız. Veya elinizde belki bu vardır veya Wolf Gravestone vardır veya bu vardır, bu vardır. Hani belki Kazuha'nız yoktur, Sucrose'unuz vardır. Olabilir, olabilir. Bunların hepsi olabilir, olmayabilir şeklinde şeyler. Hani ben bunu niye anlatıyorum? Çünkü internette çok bir yanlışlık var işte Mavuika vurmuyor diye. Ben tekrar şunu söyleyeyim. Ben size burada bir hasar göstereceğim. Bu gördüğünüz hasar değişebilir bir şey.
建築物は
Sizin sahip olduğunuz takıma göre daha da güçlenebilir. Daha da güçsüzleşebilir yani. Ondan sonra vay efendim Dante ben aldım, benimki 50k vuruyor, 5k vuruyor, yarım k vuruyor demeyin arkadaşlar. Şuradan hemen yemek de yiyelim. Hemen şöyle.
みんながそばに
Yani arkadaşlar ortalama 1 milyon. Mesela ben burada artifact'imi değiştirebilirim. Mesela Melt oynayacağım için ben genelde buraya Elemental Mastery takıyordum. Şimdi mesela bu takımın kötülüğü ne arkadaşlar? Bu takımda Mavuika'nın ulti doldurması biraz yavaş ve zaten şöyle bir şey, bu yaratığı şey yaptığım için, direkt öldürdüğüm için Mavuika ile normal saldırı yapamadım.
Hemen şöyle gidelim. Mesela normalde bu yaratık ultiden sonra ölmeseydi ben gidecektim Mavuika ile normal saldırı yapacaktım böyle. Bu normal saldırıda Mavuika'nın ultisini dolduracaktı. Ortalama olarak baktığımızda.
はい、チーズ。
Burada bu arada elimde ne var onları da göstereceğim. Neden Charlotte kullandım onu da göstereceğim. En büyük sebebi Charlotte hepinizde oluyor olması. Hani Charlotte hepinizde var. Yüksek Constellation'ı varsa daha da iyi olur tabii. Şöyle gideyim. Charlotte'u bir diğer kullanma sebebim de arkadaşlar gene hepinizde var olan "A Dante bende yok" demeyeceğiniz ejder katillerinin serüvenleri kullanabiliyorum Charlotte'da. Tabii ki C6 Diona da olabilir ama C6 Diona ile şey yapmıyorum. Charlotte'dan mi? Charlotte'den de yoksa oyunu oyna yani. Bedava vermişler Charlotte'u. Ben biraz Elemental Mastery ile oynuyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü Melt oynadığımız için. Demin mesela 1 milyondu. Şimdi Elemental Mastery'e geçtim. Bunu biraz daha yükselteceğiz. Şu şeye geçelim mesela. Şuraya ışınlanalım. 20 saniye olmuştur herhalde şey için. Şuradan mesela gene gidelim.
よし、出発だ。
Bennett'le ateş uyguladım. Bununla swirl yaptım. Charlotte E. Ulti. Charlotte'la 1-2 vurdum. Ultiyi attım. 827 26K vurdum. Güzel. Büyük ihtimalle Charlotte'un buff'ını almadım. Büyük ihtimalle Charlotte'un şu şey buff'ını almadım. Şu silah buff'ı denk gelmedi. Şu ultilerimizi bir dolduralım. Tekrar deneyelim.
目線お願いします。
Charlotte'un da ultisi dolmuyor anasını satayım. Biz bu Charlotte'a... Ha ben Charlotte'da Favonius takıyordum. Charlotte'un Favonius'unu çıkartınca tabii Charlotte'un şeyi dolmadı. Charlotte'a bir bakayım. Charlotte'a bir... Charlotte'da enerji yüklemesi varmış lan.
ポーズお願いします。
Canım benim, enerjini doldurabilir misin Charlotte? Allah rızası için. Ha. Tamam.
アクセル全開。
Ben size burada yani tırnak içinde kötü bir takımla, yani tırnak içinde kötü bir takımla da Mavuika'nın hasar çıkartabildiğini göstermek istiyorum. Dediğim gibi siz Charlotte yerine belki C6 Diona koyarsınız. Belki Kazuha'nız yoktur. Yerine Sucrose koyarsınız. Belki onun yerine bu, belki bunun yerine bu koyarsınız.
Mesela işte benim yetenekler daha 10 olmadı, siz bunları kasarsınız. Anladınız mı? Hani siz 1 milyon, mesela ben şimdi büyük ihtimalle buff'ı da alırsam 1 milyon 200, 1 milyon 300 falan vuracağım. Belki siz işte 800K vurursunuz, 900K vurursunuz ama gene Mavuika işte böyle şey olmadan, ne bileyim Citlali olmadan, Xilonen olmadan vurmuyor diye düşünmek çok yanlış. Anladınız mı? Mavuika'nın haftalık boss'u daha ya bir kere kestik arkadaşlar, daha kesemiyoruz şu anda. Yani internette çok bir şey yanlışlığı var. Mavuika Citlali olmadan, Xilonen olmadan hiçbir işe yaramıyor gibi bir söylem var. Yani ben bunun inanılmaz derecede yanlış olduğunu düşünüyorum yani. İnanılmaz derecede yanlış olduğunu düşünüyorum. Kazuha yerine Kachina koyup size hani ulti dolma şeyini falan filan da göstereceğim.
冒険だ冒険。せ
目線お願いします。シャルロットが。
Tabii ben mal olduğum için arkadaşlar Bennett'in ultisini atmadım. Bennett'in ultisini atmadan 800K mı vurduk? Şahaneyiz. Bennett'in ultisini atmadım. Neyse bir daha oynarız. Sıkıntı yok.
それ。
Şimdi ultisi bir de olsun. Ya artık ultin de olabilir mi Charlotte ya? Aa. Charlotte'un ultisi dolmamayı yemin etmiş. Benim Charlotte'um kaç? C4'te şey kazanıyordu. Ha, C4'te enerji charge kazanıyordu değil mi? Charlotte'unuz... Ben kötü bir takımla göstermek istiyorum ki mutlu olun diye yani. Anladınız mı?
ポーズお願いします。
Xilonen de şart değil ki max 3 defa Mavuika ile vurun genel. Ya şöyle bir şey. Mavuika şimdi şöyle bir şey. Mavuika'nın hani kendi başına ulti doldurması evet yavaş kalıyor. Ama yani Kachina var en azından yani. Xilonen var, Citlali var. Hani bir sürü şey karakteri var yani. Bir sürü Natlan karakteri var. Ororon var. Hani bunların tabii hepsi daha iyi olabilir dediğim gibi. Ben size burada hani hepinizde olabilecek karakterlerle gösteriyorum. Abi Kazuha bende yok. Oha yani Kazuha da 1.4'te mi ne geldi yani 1.6'da mı ne geldi? Hani o zamandan bu zamana da hani o da yoksa Sucrose koy yani. Bilmiyorum. C6 Sucrose da güzel buff veriyor özellikle Elemental Master şeyi. Anladın mı?
C6 Diona mesela Charlotte'dan daha iyi buff verebilir. Ama ben burada hani hepinizde olan bir şey göstermeye çalışıyorum yani. Hadi şuradan yemek de yiyelim. Ne kadar vururuz arkadaşlar? Demin 1 milyon vurmuştuk. Şimdi bence 1-200, 1-300 vururuz. Nerede benim yemeğim? İmamımızın imamını yiyelim.
よし、出発だ。燃えろ。風よ。全力攻撃。
真実至上。決戦お願いします。
Bu sefer de ultisi yok. Abi ben mal mıyım ya? Niye mal gibi oynuyorum? O zaman Kaska'da olur değil mi? Kaskayla hiçbir alakası yok bu dediğimin. Chat'le konuşmaktan damage testini unuttum arkadaşlar. Şahaneyim. <laughs> Ay. Chat'le konuşmaktan damage testini unuttum. Yani Chasca bir support değil. Chasca bir DPS.
燃えろ。
Yani dediğim şeyde hani böyle bir alt metin aramaya gerek yok yani.
はい、チーズ。
Hı. Buradan geçelim şuraya. Bir 20 saniye bekleyeceğim. Niye 20 saniye bekleyeceğim? Çünkü şu Charlotte'un buff'ı da olsun diye. O sırada internetle chatle konuşacağım. İnternetle cebelleşiyorum. Vallahi Yuşa'cığım geçmiş olsun diyecek bir şeyim yok. Yani hep yanlış yapılan şey hani Mavuika'yı kötü kıyaslıyorsunuz. Hani Mavuika'yı kötü kıyaslıyorsunuz. İşte diğer karakterleri hani Neuvillette'i Furina'yla atıyorum işte Arlecchino'yu Yelan Kazuha'yla kıyaslıyorsunuz. Ondan sonra diyorsunuz ki abi Mavuika'yı solo kullandım. Yanına hiçbir şey koymadım. Full takımlı Arlecchino'dan daha az vurdu. Bütün art niyet düşünceleri yok ediyoruz. Ya bu tip içerikler şöyle bir şey. Bütün art niyetli içerikleri yok etmiyor. Çünkü insanlar yanlış düşünmek istedikten sonra yanlış düşünüyor yani.
前。みんながそばに。
シャルロットが。
太陽の本
Abi 100 kaç 100 vurduk. Anladınız mı? 100 vurduk. Yani sizin dediğim gibi daha kötüyse hani 700K ya 700K vursun ya.
砂は
Abi 700K vursun. Hani sen daha kötü, seninki daha kötü, seninki 700K vursun.
崩れかけた
700K kötü mü abi? Onu soruyorum ya. 700K kötü mü? Anladın mı? Dediğim gibi.
Sen mesela git Charlotte yerine Citlali koy mesela. Citlali'mizi koyalım buraya.
遅刻なんてして。
Nerede benim silahım? Ver silahım gelsin. Ya o yüzden çok böyle bir şey yapıyorsunuz. O beni üzüyor açıkçası yani. Dante işte şu olmadan bu vurmuyor. Yok oğlum öyle bir şey. Vuruyor yani. Yani benim karakterimin şey diyenler de olabilir. Dante senin artifactlerin çok iyi, bizimki kötü. Ama konumuz o değil yani. Hani dediğim gibi bu karakterde artifact kötüyse ha niye Arlecchino'yu en iyi artifactle hesaplıyorsun? Ultin de olabilir mi?
止める勇気はあるか。
Şöyle E'mizi skill'i bitirelim de. Tamam, şuraya bir ışınlanalım.
みんなは俺が守る。
さあ、働きなさい。口封じは任せたから。
石煙に葬られよ。
Hani gördün mü? 1 100'dü, 1 400 oldu. Anladın mı? Ya seninki 1 400 vurmasın da 600k vursun, 700k vursun, 800k vursun. Önemli olan bence şunu beğeniyor musun? Şunu beğeniyor musun? Şunu beğeniyor musun? Önemli olan bu. Yoksa hani karakterin hasarı artar yani. Hani 500k vursun ya.
Yayınlarımızda sponsor ve reklam yoktur. Yayınların devam edebilmesi için abone olursanız mük olur.
Bunu seviyor musun? O önemli. Önemli olan bu. Yani benim işte artifact'im iyiymiş, silahım iyiymiş, işte o iyiymiş, bu iyiymiş. Bunlara çok şey takmayın yani, kafanızı takmayın.
加速するぞ。
Anladınız mı? Buharlaşma yapsan. Arkadaşlar buharlaşmanın total hasarı şeyde düşük. Mavuika'da düşük gelir. Mesela ama buharlaşma da oynayabilirsiniz tabii. Buharlaşmanın total hasarı Mavuika'da düşük. Yani ekranda göreceğiniz sayı Mavuika'da daha az olacaktır.
よし、
Ama total DPS'te yani anlık hasarda, şimdi burada yalan çıkart, işte Citlali'yi çıkarttım bunu koydum diye abi hasar yarı yarıya düştü demeyin. Şimdi yarı yarıya düşecek hasar, böyle 500k falan vuracağız.
燃えろ。
Hani şey diye düşünmeyin yani. Aa abi çıkarttık Citlali'yi, Mavuika vurmuyor diye düşünmeyin. Önemli olan total damage burada yani. Ki zaten demin gösterdim yani Chevreus'la, neydi onun adı? Charlotte'la da Diona'yla da melt yapabiliyorsunuz.
全力攻撃。
捕まえた。どの目が出るかしら。
この天下で裁く。止める勇気はあるか。
Anladın mı? Yani mesela Yelan çok daha hızlı su uyguladığı için şöyle bir avantajınız oluyor. Daha fazla vaporize yapıyorsunuz. Yani yaptığınız reaksiyon sayısı artıyor. Mantığı anlatabildim mi? Ha, şimdi chat'e bir şey yazmış. Onlar istiyorlar ki C6'daki hasarı C0'da vuralım. E işte öyle bir şey yok yani. Şey diyorlar ya 3 kuruşa 5 köfte, o olmuyor yani. 3 kuruşa 3 köfte oluyor arkadaşlar.
おとなしっかり構えとけ。捕まえたぜ。加速するぞ。
Yani 5000 dolara yatıran adamla da free to play oynayan adam aynı vurmasın yani.
かかれ。糸よ、工作せよ。
石煙に葬られよ。燃えよ。
Yani önemli olan senin burada totalde kaç vurduğun sonuçta yani. Böyle yüksek canlı yaratıklarda başlangıçta vurduğun 1 milyon 2 milyon veya sen burada şey vurabilirsin. Aranızda böyle şey vurmayı seven vardır. Neydi onun adı? Ne bileyim. Motorla vurmayı seven vardır. Bilmiyorum.
かかれ。終わりね。
Rotasyonun ağzına sıçtım ama takmayın siz kafanıza. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, ben kötü oynuyorum siz benden iyi oynarsınız diye.
焼き尽くす。
Mesela benim burada Kaya'nın ultisini ateşli şekilde atmam büyük yanlış yani.
風の行く先。
Anladınız mı? Benim hani oynayışım, itemlerim belki sizden daha iyi olur ama siz benden gameplay olarak çok daha iyi oynarsınız. Ben bundan eminim yani.
糸よ、工作せよ。石煙に葬られよ。炎は決して消えない。
Öldük. Ya dediğimi anladınız yani. Anladınız mı? Ana fikir bu yani. Ana fikir bu. Yani şunun yerine bu karakter olur mu? Bunun yerine şu karakter olur mu? Şunun yerine şu olur mu? Bunun yerine bu olur mu? Ya dediğim gibi deneyin yani. Ama şu yanılgıdan kurtulmak lazım. Mavuika'nın kendi silahı yoksa vurmuyor. Mavuika'nın işte takımı yoksa vurmuyor. Anladınız mı? Mesela C6 olan bir arkadaşımız var. O C6 olan kişinin artifactleri bende kadar iyi değil mesela. Ben mesela 7 milyon vurdum bu Mavuika'yla. Ama siz mesela aynı Mavuika sizde olsa siz mesela 7 milyonu vuramazsınız belki. Çünkü bendeki itemler daha iyi. Öyle bir avantajım var yani. Benim mesela itemlerim sizinkinden bir tık daha iyi olabilir. Sizinkiler daha da iyi olabilir tabii, o ayrı mesele. Sizinkiler daha da iyi olabilir tabii, o ayrı mesele. Anlatabildim mi? Bu da böyle bir anımdır arkadaşlar. Bu da böyle bir şeydir. Kafadaki bu Mavuika vurmuyor yanlışını düzeltmek lazım. Tabii ki en iyi takımıyla daha çok vurur. Ama kötü takımla da Mavuika vurmaz mı? Vurur. Ben Mavuika'yı mesela Arlecchino'yu Vaporize oynamayı, yani buharlaşma oynamayı öneriyorum Yelan'la falan. Ama Mavuika'yı da şeyle öneriyorum, yani Melt takımıyla, erime takımıyla öneriyorum. Benim genel önerim bu. Bir diğer önerim de arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz yorum yaparsanız çok sevinirim. Hani sonuna kadar izledim yazmanız bile benim için çok yeterli olacaktır. Çok güzel olacaktır. Çok işimize yarayacaktır sonuna kadar izledim yazmanız. Bir diğer önerimiz de arkadaşlar, eğer ki Genshin Impact'te para harcamayı düşünüyorsanız buradan para harcamanız. 5 dolarlık Welkin'i 4 dolara, 200 dolarlık paketi 167 dolara alabiliyorsunuz. Bunları almanızı önermiyorum. Yani her videoda bunları söylüyorum. Belki önceki videoda izlememişsinizdir. Bunu izliyorsunuzdur. Açıklamalarda ve sabitlenen yorumda YouTube'da benim linklerim var. Oradan alırsanız sevinirim. Bunları almanızı önermiyorum dediğim gibi. Yani tabii ki bunlar da size söylediği şeyi veriyor ama en mantıklı harcama arkadaşlar hiç harcamamak. <laughs> Onu söyleyeyim. En mantıklısı hiç harcamamak. Az harcayacağım diyorsanız da belki Moon almanız sizin için uzun dönemde çok işe yarayacaktır.
Ben para harcayacağım Dante sana ne AMK diyorsanız da en güzel harcama şekli de şudur. Çünkü oyundaki bütün paketleri alıyorsunuz. Daha önce almadıysanız da 2x bonusları alıyorsunuz. Yani güzel bir şey yapmış oluyor. Oyundaki 2x rewardları verdiği için, 2x ödülleri, o top up ödüllerini verdiği için işinize yarıyor. Haberiniz olsun arkadaşlar. Genshin'e yakın zamanda Türkiye'de zam geldi biliyorsunuz. O yüzden burası çok fazla ucuza geliyor. Haberiniz olsun. Yorum yazarsanız çok sevinirim. Teşekkürler YouTube. Artık Mavuika güçsüz diyenlere de bunu göstermiş olursunuz. Öpüldünüz.